Kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs> Seni yiyeceğim.
Biz pulik yapıyoruz.
Evet. Şimdi 3 su bardağı süt.
Ben yapabilir miyim?
Yapabilirsin bebeğim.
Hadi ikimiz yapalım.
Tamam.
Hadi ikimiz yapalım.
Gel.
Hadi dökelim.
Dök. Bir. Ay.
Şimdi de.
Dök. İki. <laughs> Bir şey olmaz. Al bakalım. Üç. Peçete vereyim mi?
Verme.
İstemiyor musun?
İstemiyorum.
Tamam. Şimdi pudingimizi dökeceğiz.
Ben dökeceğim.
Tamam, bekle. Oy.
Ne oldu?
Döküldü.
Döküldü mü? Döküldü mü? Döküldü. Pudingimizi döküyor.
Gel bu tarafa biraz. Tamam. Şunu da alalım.
Oley! Sıra şunda. Ben karıştırabilir miyim?
Al bakalım.
Buradan mı karıştırayım?
Çok güzel aşkım. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Ver bakalım. Şimdi ben bunu bırakıp pişireceğim.
Ve şunu yapacağız.
Onu bundan sonra yapacağız, tamam mı? Tamam, ver bakalım aşkım bana bunu. Bir konuş bakalım sen de biraz.
<laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Boyama bakın. Boyama bakın.
Ne oldu, anlat.
Boyama yaptık Cemile. Boyama oldu.
Dün Zeynep mi geldi size?
Evet.
Oyunlar mı oynadınız?
Evet.
Nasıl oynadınız, anlat bakalım.
Boyama yaptık. Oyun oynadık.
Aa, sonra ne yaptınız?
Ve oturduk.
Peki sen Zeynep'i çok mu seviyorsun Ada?
Evet.
Bunları pudingimizin içine koyacağız.
Ben koyabilir miyim?
Koyabilirsin, pişsin. Piştikten sonra bunları içine atacağız.
İkimiz yapabilir miyim?
Ama bıçakları çocuklar oynamaz değil mi bebeğim?
Hı hı.
Tamam.
İkimiz yapalım. Hadi.
Tamam gel. Şimdi pudingimize Dido koyacağız.
İkimiz yapalım.
Yemek ister misin? Gel. Tamam, bırak bunu.
Wow. <laughs> Bakın burada ne var?
Onlara mı koyalım tatlıları Ada?
Evet.
Sen çok mu beğendin onları?
Evet.
Tamam.
<laughs>
Ne oldu?
Bunun içinde hiçbir şey yok mu?
Çikolata var. Bekle, şimdi kalkacağım yanında.
Wow.
Ha, onların içinde gofret var.
1, 2, 3, 4, 5. Sağ elimde beş parmak.
Hadi bize bir şarkı söyle. Söyle.
Sağ elimde beş parmak.
Sol elimde beş parmak.
Sağ bak. Sağ bak. 1, 2, 3, 4, 5, 9.
6. Dur dikkat et.
6,
Şimdi bunun içine at bakalım çikolataları. At güzelce at, böyle yapma. Dikkat et tencereye dokunma, tamam mı bebeğim? Aferin kuzum. At. Güzel mi? Yemek istersen yiyebilirsin. Şimdi bunları kaplarımıza dökeceğiz.
Wow. <laughs> Ben yapabilir miyim?
Tut sen de burada. Oo. Tamamdır. Sonra bunun üstüne tutuyor musun? Muzlu puding dökeceğiz. Şimdi muzlu puding de yapacağız.
Sen
Ben mi yapayım?
Gofret mi döktük onların içine?
Evet. Daha güzel olsun diye pudingimizi gofret kestik, gofretlerimizi. Onları döktük.
Şimdi ben gitmek zorundayım.
Hiçbir yere gitmek zorunda değilsin. Daha bitmedi.
Sol elimde beş parmak. Say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5.
Oo, kadar çok güzel sayı sayıyorsun.
Sağ elimde beş parmak. Say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sol elimde beş parmak. Say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aferin sana.
Şarkımız bitti mi?
Bitti. Başka ne söylemek istersin?
Bilmiyorum.
Bizi izlesinler mi Ada senin yaptıklarını?
Hayır.
İzlemesinler mi?
Kapatayım mı?
Kapatma.
Olmadı mı? Olmadı mı?
Hı hı.
İki tane mi?
Şimdi sıra muzluda.
Oh.
Ne oldu?
Ben buraya gelebilir miyim?
Su çok soğuk. Şimdi sen pudingleri karıştır, tamam mı? Süt dök. Tamam.
Tamam. Wow. Yine mi? Yine mi dökeceğiz?
Evet.
Yine mi yapacağız?
Evet, al bakalım. Tencereye çok değme. Dur şuraya dök. 1,
İkimiz de
2. Buna da 3 dökeceğiz. Bekle, bir daha dolduralım. Bu sütümüzü açalım.
O sütümüzü mü açacağız?
Evet, sütümüzün bir tanesi bitti. Bu da 3. Ay, elleri süt oldu yine. Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Şimdi sıra.
Muslupuli. Muslupuli.
Ellerime bak Ada. Gel bir tane burnuna pıt yapayım.
Hayır.
Yapmayalım.
Ben yapayım mı seninle?
Al bakalım.
Ben de boyaya karıştırıyorum.
Hı hı. Al bakalım. Hı hı.
Bana bak anne. Anne bana bak.
Anne. Tamam, biz annene gösteririz. Tamam mı? Aa, ver silelim orayı. Hiçbir şey olmaz. Ne yapıyorsunuz? Söyle anneye.
Kek yapıyoruz.
Allah.
Polet yapıyoruz.
Puding mi yapıyorsunuz?
Hı hı.
Sen karıştırıyor musun?
Hı hı.
Aferin sana.
Bak.
O ne?
Video.
Seni izleyecekler mi?
Hı hı.
İzlesinler mi? Şimdi şey söyler misin Ada?
Tamam.
Neydi o saçımın? Nasıl başlıyordu?
3 kere A, A, A.
Onu söyler misin?
Hayır.
Tamam. İkimiz söyleyelim mi?
Hayır. Ben?
Bunlar ne?
Sizin için.
Sen yemez misin?
Hı hı.
Neden?
Ben elimle yedim.
Ne yedin?
Neydi?
Çikolata yedim. Çikolata yaptık ya içine.
Ben çikolata yedim.
Yedin mi? Aferin sana. Arkadaşlar beni izleyin de.
Ada biz ne dedik?
Kanalıma abone unutmayın.
Evet. Ada biz saçımıza ne taktık böyle?
Bilmiyorum.
Sende de var bak.
Sende de var.
Evet, bende de var.
Bende de var.
Çok az kaldı tatlımız de.
Çok az kaldı tatlımıza.
Hemen bitiyor.
Hemen bitiyor anne.
Ne oldu orana?
Boyama yaptık.
Kimle?
Zeynep'le.
Zeynep'le mi? Sanki biraz yaramazlık yaptınız. Oran yarı olmuş. <laughs>
Abla siz yaramazlık mı yaptınız Zeynep'le?
Evet.
Sen?
Neler yaptınız?
Döndük.
Nerede?
Halıda.
Aa, sonra başınız mı döndü?
Evet.
Nasıl yara oldu ona?
Bana bak.
Hı.
Ne oldu öyle?
Öyle mi oldunuz?
Evet.
Çok döndüler. Bizim de başımız döndü.
Eyvah.
Nasıl döndünüz? Ne dedin sonra sen?
Yapma.
Kim dedi?
Sen.
Ne dedim ben sana?
Bilmiyorum.
Yapma, başım döndü.
Yapma anne.
Dönme şimdi, dönme.
Ne?
Sandalyede dönmek çok tehlikeli. Düşebilirsin. Ne oldu? <laughs>
Ben sütleri döktüm.
Aferin sana.
Pudingleri de döktü.
Geliyor tatlımız, pişiyor de.
Geliyor tatlımız, pişiyor.
Arkadaşlarla konuş biraz. Çocuklar ocak başına geçemez de. Ben karıştıramıyorum de.
Çocuklar tek başına karıştıramaz.
Doğru. Neden?
Çünkü elimiz yanar.
Doğru. Yardımla dökebilirsin değil mi? Geliyor, hazır mısın?
Sen git, annemi çağırayım ben.
Anneannen yatıyor.
Hayır, gelsin.
Ada geliyor, hazır mısın?
Hazır. Ben de bakabilir miyim? Bekleyeyim mi?
Bekle, bakabilirsin.
Tamam.
Wow, muzlu süt.
<laughs> Keşke sen de yesen. Belki tadına bakarsın. E sen puding sevmez misin? Neden? Çocuklar tatlıları çok sever. Sen sevmez misin?
Sevmem.
Aa, neden?
İstemiyorum.
E sen ne seversin?
Muz mu?
Ozmo mu? Başka ne seversin?
Kune.
Aa, yemeklerden ne seversin?
Pilav yoğurt.
Başka?
Muz.
Muz, evet. Dün Zeynep'le siz ne yediniz? Muz yediniz.
Muz yedik.
Zeynep bize geldi. Ben ona sordum. Zeynep sen yemek yedin mi dedim. O ne dedi bize Ada?
Tavuk yedik.
Tavuk mu yemiş Zeynep?
Evet, tavuk.
Hı hı.
Ben yemek yedim, tavuk yedim dedi.
Wow, Ada. Ada yemez. Yer misin tavuğu?
Hayır.
Ama sonra tadına bakacak.
Hayır, bakmadım.
Şimdi değil, sonra.
Hayır, bakma.
Hiç mi bakmayacağım? Tamam.
Hiçbir şey.
E sen bugün ne yedin peki? Bilirsin, <laughs> bilirsin.
Pilav yok.
Aa, biz bugün ne yedik?
Bugün masaya oturduk yedik. Ne yedik biz bugün?
Ne yedik?
Lahmacun.
Doğru.
Ada lahmacunu çok sever. Aa, Ada kaydı.
Ada kayboldu.
<laughs>
Görüyor musunuz arkadaşlar siz adayı? Ada kayboldu.
Sürpriz.
Sürpriz mi yaptın bize?
Hı hı. Hadi bir daha.
Aa, Ada kaydı. Ada neredesin? Ada. Ada Burçin. Sürpriz. <laughs>
Hadi bir daha.
Ada.
Tatlılarımız bitti, hazır. Söylemek ister misin?
Sürpriz yap hadi. Tatlılarımız hazırdı.
Gel.
Sürpriz.
Sürpriz. Hadi görüşürüz.
Böyle.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.